Herkese selamlar dostlarım. Euroleague'de bugün dört takım yarı finale çıkmak için mücadele edecek. Bu iki karşılaşmayı değerlendirdim. Ve e, N B A'de iki karşılaşma var. Sadece Cleveland Indiana maçını aldım. E, Minnesota Golden State maçını e, değerlendirmedim. Dün e, Boston Celtics New York maçını üst olarak önermiştik. E, uzatmayla şansımız sayesinde gelmişti. Ama rolling bir maçımız, en güvendiğimiz karşılaşma Oklahoma City Thunder Denver Nuggets karşılaşmasında Oklahoma'nın minimum yedi farkla kazanacağını söylemiştim. Maçı baştan sona e, çift taneli farklarla üstün götürdüler. Ta ki son iki buçuk dakikaya kadar, maçın son iki buçuk dakikasına dokuz sayı farkla önde girdiler. Ve inanılmaz şekilde e, yani izleyenler anlamıştır. Durup tek tek anlatmak istemiyorum ama bir çok büyük bir mucize oldu artık. Yani kendi elleriyle vermişler gibi oldu ve maçı kaybetti Oklahoma. Yani inanılmaz, akıl alır gibi değildi. Müthiş bir maçtı. yüz yirmi bir yüz on dokuz kaybettiler. Evet. İlk karşılaşmamız saat yirmi sıfır sıfırda Monaco Barcelona mücadelesi. Seride durum iki iki berabere. İlk iki maç Monaco'nun sahasında oynanmıştı ve Monaco bu ilk iki maçı yüksek skor atarak kazanmıştı. Sonraki iki maç Barcelona'nın sahasında oynandı ve Barcelona ilk maçı yüksek skor atıp rahat şekilde kazandı. İkinci maçta ise düşük bir skor çıktı, zorlandılar. Gitgeller yaşandı ama yine kazanmayı bildi ve seri iki iki. Bu maçı kazanan yarı finale çıkacak ve yarı finalde Olympiakos'un rakibi olacak. Ben burada arkadaşlar Mike James'in liderliğinde Monaco'nun e, yüksek skor atarak bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden buradaki önerim ev sahibi seksen dört buçuk üst, iddiada güncel bir elli üç oranı var. Yani Monaco minimum seksen beş sayı atar diye düşünüyorum. E, ekstradan da maçı da kazanacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim, belki maç içinde gitgeller yaşanır ama yarı finale çıkan takımın Monaco olacağını düşünüyorum. Evet. Bir diğer karşılaşmamız saat yirmi bir kırk beşte Panathinaikos'la, e, Panathinaikos'la Anadolu Efes arasında oynanacak bir karşılaşma. Burada da seride durum iki iki ve kazanan takım yarı finalde Fenerbahçe'nin rakibi olacak. Umarım bu temsilcimiz Anadolu Efes olur. Şimdi bir önceki maçta <coughs> e, Panathinaikos koçu Ergin Ataman'la Efes'in eski koçu bildiğiniz gibi Efes taraftarları arasında bir gerginlik oldu ve Ergin Ataman e, maçın sonunda maç bitmeden e, terk etti sahayı. Çok sinirlenmişti. E, burada bu maçın atmosferi bu yüzden daha gergin olabilir. Ama ne isterse olsun ben bu baremi çok buldum. Yani tamam, Panathinaikos saha avantajıyla e, favori olabilir ama Efes küçümsenecek bir takım değil. Ve bir sürprize bile bence imza atabilir. Burada ben Efes maçı kaybetse bile on sayı farkla kaybetmez diyorum. dokuz buçuk handikap iki iddiada güncel bir kırk beş oranı var. Sürpriz de yapabilir Efes. Ee, yani kafa kafaya bir maç bekliyorum, onu söyleyeyim. Yakın skorlu. Evet, geldik son karşılaşmamıza. N B A'den sıfır iki çift sıfırda Cleveland Indiana Pacers karşılaşması. Burada da seride Indiana Pacers bir sıfır önde ilk maçta büyük bir sürprize imza atıp yüz on iki yüz yirmi bir mağlup ettiler deplasmanda Cleveland'ı.
Ancak e, o maçta Darius Garland yoktu. E, bu maçta yüzde doksan dokuz oynayacak, geri dönecek ve Donovan Mitchell o maçta hmm, yani otuz üç sayı attı ama on bir üçlük deneyip sadece birinde isabet bulabilmişti. Üçlükler zaten belirleyici oldu. Indiana müthiş bir yüzdeyle, yüzde elli gibi bir yüzdeyle e, üçlü üç sayılık isabet buldu. Cleveland ise yüzde yirmilerde kalmıştı. Bu maçta ben artık Darius Garland'ın dönüşüyle Donovan Mitchell, Jarrett Allen ve Darius Garland'ın liderliğinde bu üçlüyle birlikte Cleveland'ın rahat bir galibiyet alıp yüksek skor çıkacağını düşünüyorum. E, buradaki önceliğim toplam sayı iki yüz yirmi altı buçuk üst. İddiada güncel bir elli beş oranı var. Evet, üç maçlık kuponum bu arkadaşlar. E, hepinize bol şans diliyorum.